Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeğenlerimi tanıtacağım arkadaşlar. Benim yeğenimin adı Muhammed. Neydi? Yeşildağ. İnanur yeğenim Yeşildağ. Ben de onların dayısıyım. Gamze ablamla buraya geldiler arkadaşlarım. Ve pardon. Ama yok, ne yapmış? Arkadaşlar şimdi bugün bu prenses atkım Cem diyor. Atkım Cem diyor. Da bakayım. Nereden? Nereden lan? He orada. Şekerli de yok. Allah düştüm de arkadaşlar. Bak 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 bak. Gel orada. Bakın. Atkım Cem demiş anneme. Atkım Cem demiş anneme. Arkadaşlar çok tatlı. Zaten diğer videolarımı yaptım. Eskiden evime bununla gitmiştim. Bir de yere konmuştum. Bakın size çok önemli bir şey söylemem lazım arkadaşlarım. Şu bahçenin haline bakın. Bahçemize meteor düştü. Bakın inanmıyorsunuz. Bekleyin. Bakın görüyor musunuz yandan? Cam olmuş tamam göstereyim. Bakın. Bakın. Gördünüz mü, oraya meteor düştü topraklarda. Görüyorsunuz küçük bir tane meteor düştü arkadaşlarım. Mesela meteor elimi yaktı arkadaşlar. Bakın elimi de göstereyim. Şöyle. Heh, bak arkadaşlarıma. Bakın elime. Tabi siz göremiyorsunuz çünkü yanık var. Bak yanık göründü.
Gördünüz mü arkadaşlar, orada bir tane yanık oluştu. Çünkü meteoru elledim arkadaşlar. Burada çarpınca meteor yandı arkadaşlarım. Arkadaşlar ne olur abone olmayı, like atmayı sizi çok seviyorum. Bay bay arkadaşlarım ve kalp atın, şu yarım kalbi birleştirin. Tamam bak şuradaki yarım kalbi birleştirin ve yorum kısmından bana bir şeyler yazın. Bay bay.